Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Beşiktaş Giresunspor bir tek sen Giresunspor maçına tepki veriyoruz yanımda.
Evet. Bir tek sen.
Bir tek sen dememin sebebi adamlar boşuna reklama para vermesin. Biz de buradan reklam yapalım.
Evet.
Bir tek sen Giresunspor. Bir tek sen ne? Şey token mi ne?
Bir tek sen
Neyse ne borsa ile alakalı bir uygulama.
Hadi oğlum.
Ee, konuyu çok dağıttık. Biliyorsunuz Beşiktaş Fenerbahçe'yi evire çevire yenmişti. Geçen hafta mıydı o?
Evet. Ha, günler geçti yani.
Kadıköy'de hezimete uğramıştık Beşiktaş tarafından Allah razı olsun.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Şimdi e, ne yapalım? Bu maç için ilk önce senden bir görüş alalım. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ne hissediyorsun?
Yani kazanırsak 5'te 5 ve maç fazlasıyla Fenerbahçe'yi geçiyoruz.
Evet iki, ikiye geçiyoruz ama maç fazla var. Onu unutmayalım.
Evet. Ya o sıkıntı değil abi. <laughs> Ya ben 3-1 kazanırız diyorum.
3-1 kazanırız diyorsun.
Evet.
Sen ne diyorsun Emin Ömer e, Gökten Sonuç?
Evet abi.
2-2 beraber.
2-2 berabere ben de 1-0 Beşiktaş diyorum. Çok gol olacağını düşünmüyorum. Bakalım öyle mi olacak?
Yani geçen 4 atan takım
Belli olmaz. Evet. Ne yapıyoruz artık? Bu arada Evet.
Bu arada Rachid Ghezzal. Gezal.
Köpez aldık. Bu arada like bekliyoruz arkadaşlardan. Like çok önemli biliyorsunuz. Like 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 like. Bir de abone olun.
İnşallah.
Kafidir. Hadi maçımızı izleme.
Geçelim.
Hadi gol hadi gol attı.
Ha. Hadi.
Bonazais. Gol.
Gol! Giresunspor attı. 1-0 oldu.
Ben orada
Bayiş mi attı lan? Bayiş mi attı?
Kim attı kim attı baba?
Bayiş attı herhalde.
Baba kola bitti.
Olabilir. Olabilir birazdan arkadaşlar.
Bayiş.
Kim attı bakalım hemen. Offside olabilir mi? Güzel bir eee soru.
Olabilir.
Offside yok ya.
Yok yok o
Burada yok. İlk önemli.
Ha bunu atmış. Bu da yok.
Müthiş gol. Hiç gole kimse bir şey diyemez.
Burada hata var. Orada sevindirmeyeceksin.
Aynen Bayiş.
Onu yani.
Bayiş Bayiş.
Süper gol.
Mert hiçbir şey yapamaz.
Mert zaten bir şey yapamıyor. Yani genel olarak. Offside pozisyonu bir göremedik daha ama müthiş gol.
Bayiş.
Ananı avradını.
Ananı avradı, ananı avradı.
Abu Bakar!
Ananı.
Kurtardı mı?
Kaçırdığı pozisyona bak.
İnanılmaz bir gol kaçtı yani.
Kurtardı mı bunu?
Kanka kurtardım bilmiyorum ama Aboubakar ne yaptı bak bak bak.
Offside yok ya.
Şak.
Abi kurtarmış.
Kurtarmış.
Serhat.
Kurtarmış.
Abu ya cevabı verseydin ya.
Abi bir de 99'luk gol pozisyonu.
Hadi gol ya.
Ha şey, e, Giresun Beşiktaş'ı yenmişti.
Abi burada. Ya oyna ya. Ya senin şutuna baş... Penaltı!
Ne?
Senin şutuna başlı penaltı.
Ama abi şut atma oradan ya. Çok kötü gidiyordu.
Aa penaltı kazandırdı adam.
Alper'e mi çarptı?
Abi Alex zaten herkese kafa tutuyordu maç içinde. Bir de penaltı yaptırdı.
Ghezzal'a bırakın. Aboubakar falan hikaye. Ghezzal.
Atamazsa ne yapacaksın?
Perez, Perez.
Atacak atamayacak diye bir şey yok.
Ya atamazsa çok kötü oynamış.
Perez'miş Emre, Perez.
Penaltı mı o da önemli.
Açık eli ya.
Atilla Karaoğlan biliyorsunuz Beşiktaş'ta arkadaşlar.
Net penaltı.
Net bir penaltı.
Atsak mı ya?
Hadi Ferhat be.
Ferhat.
Aboubakar! Devam!
Saçma sapan.
Allah top oldu hemen. Dönüyor.
Saçma sapan. Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gülmelerden inandım bu onca.
Evet. Bakayım.
Abi ne kadar saçma ya. O kadar boş bir penaltı yaptırdı ki Alex midir, Perez midir?
Çok basit ya.
Aboubakar da atar tabii ki.
Baba var ya atarken bile değişik gidiyor ya. Hayır. Ceza Ali.
Bir şey yapamaz.
Bitir onu. Bitir onu. Aboubakar.
Ne yapıyor? Ya ne yapıyor?
Bu ne şimdi? Evet bu ne?
Adam şey işte güzel gol attı ya. Hani ben buradayım.
Abi bu ne?
Boş boş hareketler.
Mal mal duruyor da.
Ben buradayım ya abi
Bu ne? Bu hareket
Boş
Aboubakar ya.
ne?
boş hareketler. Boş boş.
Abi Abu Bakar ya.
Boş boş hareketler.
Ya abi Abu Bakar iyi ki de iyi ki de Weghorst'u almışım Manchester var ya.
Boş boş hareketler. Boş boş hareketler. Boş boş hareketler.
Ama Ghezzal'ın pası bak. Şurayı gör.
Çok iyi gol, çok iyi gol.
Şuraya bakıp şuraya atması.
Ee, pardon çok iyi gol demişim. Çok iyi pas.
Bizim gibi yapıyor aslında. Biz de sağa doğru bakıyoruz.
Tek pas.
Sağa bakıyoruz sola atıyoruz.
Müthiş. Ama e, Aboubakar'ın yaptığı hareket o kadar boş ki.
İyi ki de yapmış.
Boş yani. Bomboş.
Bir de ben buradayım.
Mesela hareketine bağırsam sesim 10 dakika yankılanır. O kadar boş.
Ben de yapardım. Ben de yapardım.
Boş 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 boş.
Ben de yapardım futbolcu olsam.
Abi boş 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 boş.
Hatta çarşamba yapacağım. Gol atacağım adam bak.
Boş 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 boş. Bir tane boş marka var bilirsiniz belki. Boş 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 boş. Boş boş bir hareket yani. E, gol atıyor gidiyor oyuncu böyle. Ha yani kanka yani ne dedim?
Niye siz maçta yapmadı şunu ya?
O hareket ne? Yani ne anlamı var o hareketin?
Abi siz maçta da şunu yapsaydı ya.
Bu maçta da üzücü bir hareket yaptı.
Şöyle olsaydı size.
Tamam.
Hafif sana doğru böyle yapsaydı.
Evet 2-1 oldu maç. E ilk yarı bitti.
Bitti.
Güzel bir ilk yarı izledik.
Bence de. Bu arada burada da yokmuş.
Penaltı yok kanka. Tamam iyi ki de almamışız zaten tepkiyi.
Bence
Nereden bunu biliyorum? Ha. Evet ilk yarımızı kapatalım arkadaşlar. Görmeden önce videodan ne isterim like isterim ya. Sen ilk yarı için bir şey demek ister misin bu arada?
like. Yok yani çakıyoruz her hafta.
Tamam düzgün konuş.
Sen ne diyorsun Ömer ilk yarı için?
Güzel bir maçtı.
Bence güzel maçtı.
Ee, giri, evet.
Maç bitti bu arada arkadaşlar bizim için.
Ee, güzel bir maç. <laughs> ee, bu maç rahat Giresun.
Rahat Giresun güzel.
Ben göreceğim biraz.
Evet. Ne yapalım ikinci yarımıza geçelim.
İkinci yarı. Geçelim.
Geçelim hadi geçelim. Hadi geçelim. Nedeni?
Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz ikinci yarımız. Az önce başladı biliyorsunuz ilk yarı Giresun'un e, pardon Beşiktaş'ın 2-1 üstünlüğü vardı.
Hayırdır?
Allah mı söyledi acaba bilmiyorum. Ee, Be- Beşiktaş'ın 2-1 üstünlüğü vardı. Bir insan Bakar iki tane gol atmıştı. Bir de Giresun'un karşılığı vardı. Pardon. İlk önce Giresun attı.
Onlar hakikaten.
Son iki gole karşılık veren e, Beşiktaş oldu Aboubakar'la. Neyse ne yapıyoruz ikinci yarımızı izleme.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ben Giresun'un 5-2 kazanacağını düşünüyorum.
Bence de.
Dolu ellerimizde.
Ellerimizde Enner Valencia
Enner Valencia sana lay.
Redmond!
Redmond Evet. 3 oldu. Şunu da kafamdan çekersen kafama değiyor. Kafama değiyor.
Lay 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 lay.
Statta değilsin sen şu an Emre Can Bıyıklı'nın evindesin.
Ben TikTok
Şu an Emre Can Bıyıklı'nın evindesin ha.
Olabilir.
İndirebilir misin onu?
İndirmiyorum.
Yani TikTok editti. Seni dövüyorum falan.
Redmond müthiş attı. Mon 2 maç 3 asist 2 gol.
Tamam. Eee şey yapmasın
Güzel gol attı ama.
Müthiş attı. İçinden geçti adamlar.
Ya o iki kişi mesela orada bırakmaması lazım abi.
Of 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 of.
İki kişisin alacaksın demek.
İşte Redmond.
Berat ilk yarının en iyisiydi. Şu an en kötüsü.
Sensin Ferhat.
İkinci evet.
Aa bu kimmiş? Bana da Instagram alabilirim.
İrem Tayfur bir orta gol.
Maç bitti.
3 artı 3.
Yukarıdan sesler geliyor ama maç bitti. 3-1 kazandı 8 Beşiktaş. Maç sonu için bir şeyler söylemek ister misiniz? İlk önce Emin Ömer'den alalım. Emin Ömer bir götten soy.
Valla eee tamam adam gibi konuşalım lütfen arkadaşlar. Eee 4 gol güzel bir maç oldu. Eee Beşiktaş'ın üstünlüğüyle Beşiktaş eee, maç eksiğiyle ikinci sıraya geçti. Tebrik ederiz Beşiktaş'ı.
Maç eksiyle mi geçti?
Evet.
Şu ayağını indir.
Yani bizim Fener'in maç eksiğiyle.
Maç fazlasıyla geçti.
İşte tam eee, pa- pardon.
Kapıdan sesler geliyor kusura bakmayın arkadaşlar.
Güzel bir maç oldu. Redmond ve Aboubakar'ın golleriyle. Evet.
Azat
Saygılı olun bence konuşurken.
e, Azat götten yedi. Sen ne dersin <laughs> istersin? Neyse umarım arkadaşlar videomuzu hepiniz hoşunuza gider. Bizler şu abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay desene.